İnecek.
Sen de gene o zaman.
Evet abi.
Sarıların sulu.
Süleyman abi.
Süleyman. Yemleri nereye koyduk? Burası.
Işık kutusunu açtım abi. Işık aramana gerek yok. Burada var.
Karidesler yalnız bu senenin karidesi ha.
<laughs> Made in Antalya since 2025 diyorsun.
Bu senenin karidesi bunlar. Sevgili İntik. <laughs>
<laughs> İntik. Hangi roldesin diyor. İntik diyor. Allah'ım yarabbim.
Hı.
Ne oldu? Heh. İntikam peşinde. Evet, biraz çözümlü gibi oldu sanki.
Ben bir deneyeyim bakayım. Koku olmayınca olmuyor.
Işığı yaktın ya. Gelir gari.
Kokar yem olacak, kokar yem. Azıcık böyle kendinden bir şeyler katması lazım yemin.
Yemlerimiz de gene çok kokulu.
Yok, geçen seferki gibi kimse olamaz.
O akıntı var.
Yok yok, öyle çok da bir şey yok.
Değil mi?
Değil değil.
Arkaya gitti gibi oldu da bu.
Toplar. Yalnız söyleyeyim.
Heh.
Balık yok.
Gelir o, gelir şimdi. Geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz. Şöyle 25'te çakacağız. İn, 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 in. O bunları topluyor.
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Oh. Yeah. For my good, for my good. It's all working for my good. For My good, for my good. It's all working for my good. Yeah. When I think about all my plans, everything I need, always wanting more money to spend, 'cause I got these mouths to feed. Then I think about where I've been, and I must believe that if he did it, he'll do it again. God has been too good to me. Every good and perfect thing. Let's see what today may bring for my good. For my good. It's all working for my good. For my good. It's gonna work out for my good. Yeah. Let me tell you just how I know when I lost it all. He returned it a hundredfold, 'cause I held on to his promise. If you wonder what the future holds, if it will get better,
Kaşarlı gözleme. Sever misin?
Bakalım. Güzel olur herhalde.
Olur olur.
Every good, perfect thing.
Kaşarlı kaşarlı gözleme.
Let's see for my good, for my good, I see it working. It's all working. Yes, it is. For my good, for my good, for my good. It's gotta work. It's all working for my good. For the Lord is good, and his mercy endures forever. For the Lord is good, and his mercy endures forever. For the Lord is good, real good. For the Lord is good, and his mercy endures forever. For the Lord is good, so good, endures forever. For the Lord is good, and his mercy endures forever. Forever, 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 forever. How long is he good? Forever. You are so very good.
Kaşarlı gözlememiz var, buyurun.
Var gözleme, var gözleme.
For my good. It's all working. It's all working for my good. My good. For my good. Yeah. It's gonna work out.
Oh. Olmaz mı?
Oh, yeah.
Yenir mi?
Yenmez mi?
Ne ki o?
Şunu dur. Şunu da şöyle bırakıvereyim. Oh.
Öyle yapacağım tabii zaten domates pis bir şey değildi.
Tamam. Çatal burada da var.
Şimdi tamam.
Burada da var.
O gözlemenin bir tanesini alabiliriz.
Evet.
Evet. Teşekkür. Evet. Burada da yağlanmış, eşilenmiş var.
Aa.
Onu nereye koyayım? Tabakta ne?
Şunun üstüne koyabilirsin.
Olur. Kenarına atalım.
Neticede zeytin.
Allah. Neyse aksın yağı da aksın.
Bir şey olmaz zeytinyağı.
Bir limonlu zeytinyağı. Direkt boruya diyor. Şimdi.
Keseyim mi ister misin?
Yok ya, dürüp yerim şöyle ucundan.
Dur hele.
Şey unuttum.
Ne unuttun?
Oh be. Kafam yandı. Şöyle. Valla gözleme 10 numara olmuş ha. Yapmışsın sporu.
Denizde gözleme. Nasıl olay?
Başarılı.
Sıcak sıcak. Bir dahaki sefere makarna yapalım.
Kremalı mantar sosu yapalım istersen.
Tamam.
Şaka bir yana mako bile yok be.
Balık yok.
Burada 3 tane tekne var yan yana. Bunlar ne durumda acaba? Bizde yoksa onlarda da yoktur büyük ihtimalle.
Aynı fikirdeyim.
Yağ yoru, yağ yoru.
O orada çalışıyor, bu burada çalışıyor.
Bir tek balıklar çalışmıyor.
<laughs> Bir de güzel yağmur yağıyor. <laughs> Vallahi var ya, şu halimize bak.
Balıklar izinde. Balıkların bayram tatili bitmemiş.
Yalnız hava bak ne kadar güzel. Şurası günlük güneşlik, açık renk.
Günlük güneşlik.
Bak bu tarafa doğru nasıl karanlık. <laughs> Yağmur damlacıklarıyla.
Şöyle göynük karanlık olan yer karşısı.
Evet, şöyle gösterelim.
Sağ taraf biraz daha şöyle göynük. Belgidin'e geldikçe açılıyor. Antalya'ya gittikçe daha da açılıyor.
Tek eksiğimiz
Balık. Balık yok.
yok.
Vuruş yok, vuruş. İzmarit bile yok.
Yalnız bugün çok enteresan bir tekneyle daha karşılaştık. Yemlerimize dahi dokunmadılar dedi, değil mi?
Aynı.
Sağ olsunlar.
Hep aynı be ya diyor ya. <laughs>
Bir de derin su için şöyle güzel bir kurşun yapmışlar.
Selçuk Bey'e teşekkür ederiz.
Kromdan değil mi?
Neydi?
Kromdan.
Roko muydu?
Raco.
Radyo teknesi Selçuk Bey.
Selçuk Bey teşekkürler gerçekten. Kromdan yapılmış arkadaşlar. Özene özene güzel bir işçilik. Sivri dibe daha hızlı insin diye dümdüz. Şöyle güzel de bir halkası var şurada. Buradan bağlayacaksınız. Yalnız streçe falan da sarmışlar. Vallahi helal olsun ha. Çok güzel. Hoşuma gitti benim. Teşekkür ederim.
Ne oldu acaba? Evet, balıklar uçuyor.
Sonunda vuruşu aldın. Ne hissediyorsun?
Evet, bir balık aldım. Çok yoruluyorum şu anda.
<laughs>
Ellerim cebimde balık çekiyorum. <laughs> Bakalım ne geliyor.
Evet.
İnşallah mezgittir şöyle 2-3 kiloluk.
Mantıklı. Güzel olur. İyi bir mezgit lazım.
Yani kıpırtı durdu ha.
Yok yok. O tamam. Mezgit geliyor.
Kafa yok. Durdu. Ha?
Geliyor geliyor. Merak etme.
Ah, oo.
Bak geliyor. Üstünde o. Üstünde. Üstünde geliyor.
Onda yok değil mi bir şey?
Henüz bir şey yok. Olacak inşallah diye bekliyoruz.
Tamam bakalım. 10 dakika sonra merak etmeye başlayacağım.
235, 238. Şimdi 170'lerde kafa vuracak. Bak dikkatli ol.
170'lerde kafa vurursa 220'lerde vurdu.
Oo, 220'lerde vurdu.
170'lerde vursaydı mezgitti.
Hadi ya, Mako o zaman.
<laughs> Yok yok.
Mako ile iyi gibi ya. Mako olsa sürekli kafa vuruyordu.
Kalbini temiz tut. Bu bildiğin mezgit gibi geliyor.
Mako sürekli kafa vuruyor değil mi? Ha, iskorpit falan olabilir mi? Olmaz, o torba gibi geliyor. İriydi. Şeydi, iğneler de iriydi. Küçük balık yemez zaten öyle.
Yemler neydi?
Ne vardı? 4 tane baby kalamar vardı. 2 tane kolyoz kuyruk kısmı.
Güzel. İğnelerin kaç numara?
7-0. BKK.
Oktopus.
Kırmızı olanlar ha.
Kırmızı oktopus. Kaç metre kaldı?
20.
20 metre.
Geliyor ya. Gel bakayım. Oo, kafalara bak. Anam delirdi. Ay, şu Mako büyük.
Hayır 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 hayır.
Bu kadar yakında delirdiğine göre.
Hayır hayır. Yapıyor yapıyor. Mezgit de yapıyor onu. Ayna vermedi henüz daha. Elle saracaksın.
Evet, göründü. Ayna verdi.
Göründü mü? Kaldır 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 kaldır.
Oo, güzel balık.
Kaldır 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 kaldır.
Allah kaçtı. Burada kaçtı ya. Gitme ya. Allah canını almasın. Ağzından çıktı. Şuradan döndü gitti, gördün mü?
Gördüm. Gördüm. Kaçtı.
Yapacak bir şey yok. Balık kazan. Devam.
Balık kazandı.
Devam ki.
Circle olsaydı iğneler bu yaşanmazdı.
Şey mi acaba ya? Mezgit miydi? Değildi.
Ben ince uzun gördüm. Köpeğe benzettim. Sırtı da kapkaraydı.
Mako mudur diyorsun?
Makoydu. Yüksek olasılıkla makoydu.
Ama Mako bembeyaz parlıyordu ya.
Sırtı karnı parlıyor.
Ha?
Bu sırtını gösterdi.
Mako zaten yukarıda çok delirdi ya.
Sırtı koyu renkli.
Yukarıda o kadar deliren bir Mako oluyor.
Hangisini yemiş?
Bakıyoruz.
İşte circle iğne kullanmak lazım. Circle kullansaydık böyle olmazdı.
Buraya kadar da getirdim abi.
Evet. İşte o arada duruyorsun, boşluk veriyor ya. Ondan kaçıyor biraz da. Gördüm, su üstünde kaçtı. Fark ettim ben de.
Yapacak bir şey.
Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Şu iğneyi yemiş büyük ihtimal. En hırpalalık bu var. Şu ağzından çıktı büyük ihtimal.
Evet. Evet, ağzından çıkmış. Sağlık olsun. Her zamanki gibi kolyoz yedi.
Yapacak bir şey yok. Bugün balık kazandı.
<laughs>
Oo, bu ne ya? Bu doluya da döner bu.
Yağmura bak, yağmura.
Bu yağmur doluya da döner sana söyleyeyim. İyi de akıyor bir de ya. Görünüyor musun? Kamerası roket ıslak.
Görünüyor mu arkadaşlar bilmiyorum ama.
Roket ıslak sanki.
Çok tatlı yağmur yağıyor. <laughs> Biz mi? Biz sırılsıklam olduk, ıslandık. <laughs> Bir şey olmaz, yaz yağmuru. Yaz gelmedi ama <laughs> biz yaz yağmuru olduğunu düşünüyoruz. <laughs>
Gelmiyorum.
Ne oldu be? Kaybettim balığı.
Yok, çizmedi bir daha. Dönüp duruyorum aynı yerlerde. İleri gittim, geri gittim gene.
Bir tane balık alacağız diyordun. O ne oldu?
Geldi geldi, o da kaçtı. İncecik çaparıya şu kadar iğne var. Durmadı üstünde, sikte durmaz Perihan gibi kaçtı. Aa, aa, bir de yandan alalım şöyle.
Yakalayacağımız bir tane balık, o da yok. <laughs> Ya derin su işine bir ara para verip de şu kuzunun girdenin peşine düşelim biz gene ya.
Ben sana dedim sabah fiş çalışalım.
Sıkıldım ben artık bu derin sudan ha.
Ben sana fiş çalışalım dedim sabah.
İş mi çalışalım dedim.
Gün ağrırken fiş çalışsaydık belki bir girdamız olur.
Evet ha. Haklısın.
Ama yapacak bir şey yok.
Neyse bir dahakine yalnız yapalım onu. Mi diyecektim ki
Yiyecek mi bakalım.
ben ama
Ben de yediremedim. Ama bir şeyler yükseliyor, alçalıyor. Oo, o ne?
benimdir.
Ha, senin takım mı?
Ha.
Aşağısı kaynıyor. Niye yemiyorlar? Şu an yiyecekler bence. Bu sefer tam suyun içine girdik. Yine mi almadı mı?
Aldı.
Aldın mı sen? Doldur. Şu tekneye artık bir şeyler sokalım ya.
Nasıl, iri gibi mi?
Ha?
İri gibi mi?
Yok. İstavrit.
Ha. Belli oldu, bir bokluk oldu belli. Bu tek iğneyle ne fin alır o biliyor musun? Küçücük bir tek iğneyle ya.
Dur, dur. Kameraya göstermem lazım.
At abi bir an önce. Yaşasın. Fine indireceksek. Ana gözü yok. Ne oldu?
Gözü yok.
Kolyoz geldi bir tane küçük. Bunlar geldi derken. Oh be nihayet be abi.
Sonunda balık girecek tekneye.
Uf, bayağı da iri ama bunlar. Gelmiyor. Kolyosların da ne Akdeniz çıktı hepsi ya. Neyse. En azından derin suyu atacak bir şeylerimiz oldu.
Ne zaman?
Balık satın almamamız lazım.
Değil misin?
He? Hepsi Akdeniz.
Ya atmayalım derin suya ya. Uzun süre atmayalım.
Hani en azından yem var yani, onu düşün. Gerçi sen taze seviyorsun ama.
Oh, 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 oh.
Kaç tane geldi?
Yıkılı. Doldurduk.
Var mı kolyoz? Hepsi Akdeniz değil mi?
Hepsi.
Bize numuneyle mi verdiler? Kayıttan mı verdiler? Altımız boş.
Bir şey değil mi? Bunlardan yaşarsa blöfünü yem olur.
Ölsün de ya. Ölü veriyorlar ya zaten. Yaşar mı acaba? Yaşamaz. Yaşayacak. Bir tanesi zaten yaşatmaya atmadım. Hepsi ortalıkta. Yani. Ha, bunlarla ortalığı yemleyip arkasına kolyosu salarsak
Belki bir şeyler olur.
yani. Takalım mı?
Kalamasına baktın mı?
Baktım, ayarladım.
Kaç libre taktın?
60.
İnşallah ona biner.
Kütür kütür dövüşebilirsin yani.
İnşallah ona biner.
25 librede şey var.
Ne?
Üstünde. 25 libre diyorum. 0.25. Onun 25'te kalın biliyorsun. Berkley kristal.
Oho, tam traktöre yapmışız sana.
Dövüş.
40 libre.
Gene mi?
En sevdiğim.
Şimdi şu balıkları bir poşete dolduralım. Hangi poşete dolduralım sence? Şunun içinde poşet var mı?
Şu yem poşeti vardı ya. Vardı ya yem poşeti şu. Bu. Bu.
Buna sallayalım hepsini.
Bu.
Olur.
Aynen kapa kapa. Al onu. Poşet çıkar kapa.
Arkada da var bir sürü balık.
Bunun içine at. Bunun içine at. Bunun içine at.
Ha? Oraya mı dolduralım?
Tamam tamam.
Tamam, oradan. Buradan buraya.
Daha iyi.
Tazecik. Diri diri. Tahtakale gitsek daha güzel mi bulacağız?
Geç.
Fileto bıçağımla bir operasyon çekip bayağı da çıkar buradan ya.
Sen dalga mı geçiyorsun bayağı derken?
Orada aralara düşmüş var. Aralarda derelerde yok herhalde. Yalan oldu yalnız, biliyorsun değil mi?
Kimin?
Bizim uyku yalan oldu. Yalan oldu canım. Biz uyuyacaktık.
Bu saatten sonra uyumayız biz.
Evimize gidip uyuyalım diyorduk. <laughs> Havaya baksana ya.
Ne oldu be demin öyle bir şaldır şuldur bir şey.
Akşama kadar yağmur gösteriyordu.
He. Estiler yağmur yumur işte.
Fazla üşümeden de atlattık yağmuru. Böyle bir ıslandık falan biraz ama üşümedik yani çok.
Ama ben abi hiç üşümedim desem yeri var.
<laughs> Şimşeği de yemedik kafamızı.
Hatta bir şey değil mi? Canlı. Ver.
Kepçeyi uzatıver abi. Şurada bir yerde kepçemiz var. 2-3 tane yok gibi kolyoz varsa atıversin. Şimdi
Topla geliyor.
Dur atayım. İçeri üstüne.
Bunlar ölü oğlum bunlar.
He?
Ölü bunlar.
Yaşarsın içeride. Eyvallah.
Ne istiyorsun? Bak bak o çantanın üstüne çıkma.
Al. Bak aldı hoppa.
<laughs> Aldı ve yuttu.
Tek lokma. Abi yer değiştirelim.
Heh.
Bu kadar bekletme.
Değiştirelim.
Yapma dalga, yapma dalga. Yapma dalga bunu.
O zaman elini al. Elinde tut. Tutabilecek misin?
Kucağıma aldım. Oo, bayağı ağır. Bu ne ya? Bu takım böyle ağır mı geliyor?
Ama o sportif gibi hissettirdi ilk vuruşlar ama bu esnekliği alman lazım.
Hı?
Bu esnekliği alman lazım elinde. Ben tutayım mı? Bu kolunu ağrıyacaksa bana ver. Ver bana. Şey yapıyor ya.
Kafa bakıyor diyor.
Yok. Dalgayla beraber göçüyor ya. O dalganın yarattığı süspansiyonu senin alman gerekiyor o durumda.
Kaç yazıyor?
116 yazıyor.
Ha, iyi, çok iyi.
Azaldı.
Oo.
20.
Mako ip lidere geldi. Oo, mezgit geldi abi.
Valla.
Çok güzel bir mezgit geldi.
Tamam. Kepçe nerede?
Kepçe önde.
Güzel. Güzel.
Hoş geldin Hacı abi. Aha. Şş, nereye gidiyorsun lan? <laughs> Alo. Yolculuk ne tarafa? Neredesin sen bir saniye? İçeride mi dışarıda mı onu anlayamadım.
Gel bakalım hadi.
Hayt. Hayt.
<laughs> Kamerayı bu tarafa çevirsene.
Şöyle bir mezgitimiz oldu.
<laughs>
Gayet yakışıklı değil mi? Yakışıklı dediğime bakmayın. Koca ağzı çirkin bir şey.
Hadi.
Heh, böyle bir şey. Ne kadar? Yarım kilo. Yarım kilonun biraz üstü.
Dün gece saat 2.30'dan beri denizde olunca olay bu. Yapacak bir şey yok. Uyku geliyor. Dün gece saat 2.30'dan beri denizdeyiz arkadaşlar. Maalesef derin su bize istediğimizi veremedi. Derin suda şansımızı denedik. Çiftliğin orada şansımızı denedik ama maalesef başarılı olamadık. Bir tane mezgit yakaladık derin suda. O da 360-365 metre gibi bir derinlikte. Şurada gördüğünüz gibi derinliğimiz bu. Bu sefer burada yakaladık. Ama artık yeter. Saat akşam 5'i 40 geçiyor. Gitmemiz gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.